İzmir'in yıllardır gündeminde olan Harmandalı çöp ve katı atık sorunu Ulusal Kanal Özel Programında Ulusal Kanal Ege Bölge Temsilcisi Muhammed Çopur'un sunumuyla bir kez daha tartışmaya açıldı. Programda Harmandalı'nda yaşanan süreçler, yürütülen hukuki mücadeleler ve kamuoyuna yansıyan ciddi iddialar ele alındı. Açıklamalar Cumhuriyet Mahallesi eski muhtarı Dursun Ali Kazar ile Ahmet Efendi Mahallesi muhtarı Hasan Ali Baytaş tarafından yapıldı.
on altı on yedi yıl önce gündeme gelmişti bu olay. Odur budur, biz bunun mücadelesini veriyoruz ve takipçisiyiz. Çünkü ta o dönemden beri bu çöp Harmandalı'na her türlü olumsuzluğu yaşatıyordu. Çünkü vahşi, vahşi bir depolamaydı.
Cumhuriyet Mahallesi eski muhtarı Dursun Ali Kazar, Harmandalı çöplüğünde yaşanan kaymalar nedeniyle on dört evin yıkıldığını ve bölgede büyük bir mağduriyet oluştuğunu ifade etti.
on dört tane ev yıkıldı. Orada bir mağduriyet yarattılar. Hiç kimse de bu mağduriyete sahip çıkmadı. Ee, genç kızlarımız nişanını bozdular. Eşyaları gitti, daha sonra eşyaları çalındı. Ee, bir sürü mağduriyeti her elinde sahip çıkmıyorlar. Çıkmamaya çalışıyorlar.
Dursun Ali Kazar, iki bin yirmi iki yılında açılan dava sonucunda yerel mahkeme ve itiraz edilen tüm üst mahkemelerde Harmandalı'na çöp dökülmemesi yönünde karar alındığını, ancak bu kararlara belediye tarafından uyulmadığını iddia etti.
yirmi iki yılında biz e, dava açtık. Mahkemeye gittik. Bütün belgelerle, şu andaki burada olan belgelerle, e, raporlarla biz mahkemeye gittik. Dedik ki bunlar bunlar oluyor. E, bunlar lütfen bir an evvel e, gerekeni yapsınlar. Mahkeme de bizim lehimize karar verdi. Yerel mahkeme karar verdiği gün aksi karar çıkana kadar uymak zorundalar. Bunlar buna uymadılar.
Kazar ayrıca iki bin on altı yılında yirmi beş ve altmış beş metre derinliklerde kayma riskine ilişkin bilimsel raporların belediyeye ve mahkemeye sunulduğunu, ancak bu belgelerin bazı belediye bürokratları tarafından gizlendiğini öne sürdü.
iki bin on altıda yirmi beş ve altmış beş metre derinde kayma ve tatlaklar var diyor. Bu, bu belgede bunu, bunu söylüyor. Bu belgeyi saklayan kim? Aziz Başkan'ın zamandaki görevliler. Yani Yıldız Devran.
Programda konuşan Hasan Ali Baytaş, önemli bir çevre iddiasını da gündeme getirdi. Baytaş, çöpten oluşan kimyasal suların ayrıştırılması gerekirken yeraltı sularına karışarak denize ulaştığını ve bunun deniz canlılarının ölümüne neden olduğunu ifade etti.
iki bin yirmi beş yılındayız ve bugün halen İzmir, Türkiye'nin en gözde üç ilinden biri olan İzmir'de, kamuoyuna burada sesleniyorum. Harmandalı çöpüne vahşice çöp dökümü yapılıyor. Bu İzmir için bir utanç. O kimyasal sular denize giriyor, oradaki canlıları yok ediyor. Sevgili yetkililerimden şunu arzu ediyorum. Harmandalı çöpü şu aşamada çevre ve halk sağlığını tehdit ediyor. Her kim ki ben orada çöp döktüreceğim diyorsa Harmandalı halkını gözden çıkarmış anlamına geliyor.
Dursun Ali Kazar, Harmandalı'na çöp döküm süresinin otuz bir Ekim, otuz bir Aralık tarihleri arasında uzatılmasına Ege Üniversitesi'nden görüş alındığı gerekçesiyle karar verildiğini, Kazar, bu noktada sürecin hangi gerekçeye dayanarak uzatıldığının kamuoyuna açıklanması gerektiğini belirtti.
Sayın yetkililer Ege Üniversitesi'nde rapor aldık dediler. Bizim herhangi bir rapor, herhangi bir raporu vermedik. Bu raporu biz vermedik. Bizim kurumumuzu bağlamıyor. Bir tanesi özel şirket müracaat etmiş. Bir tane vatandaş yani ya da oradaki profesör kendi görüşünü söylemiş. Burada raporu yok.
Ege Üniversitesi'nin kurumsal görüşü değil, oradaki bir profesörden kişisel bir görüş alınmış.
De. Sorun.
Ayrıca İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'ın bu detaylardan haberdar olmadığını düşündüğünü, bürokratların kendisini yanıltmış olabileceğini ifade etti.
Ha bunların çoğunda da belediyenin başkanının haberi var mı yok mu? Bence yok. Bak bunu söylüyorum. Bence başkan bir tarafta aldatılıyor. Kendi bürokratlar tarafından. Çünkü başkan bunları görürse bu riski almaz. Harmandalı'da şöyle bir şey düşünün. Yarın bir felaket oldu. Bunu sorumlusu kim?